Nice canımızı bizden koparıp alan, dini İslam'ı tahrif eden bu zındıklar meğer bunca vakit ablam Şehver'in sarayında saklanırmış. Ettiklerinin hesabını her bir fedaisinden sormadan natık soysuzuna ölüm yok.
Aklından geçen nedir oğul?
Karmatiler dibimizde, büz topraklarında yuvalanmış baba. Karmatilerin kökünü kazımadan Erinç bize ıraktır. Evvel Natık'ın dilini çözeceğim. Nereleri imbellemiş, başka kimlerin yamacına sızmış öğrenelim. Ardından andolsun ki o melun başının boynuna yağlı urganı dolayacağım.
Kafestekinin natık olduğu ne malumdur Alparslan? Bu melunlar evvelce Şehzade Humam'ı da önümüze natık diye atmadılar mı?
Attılar elbet. O ipi çektik, elimize meymun geldi. Meymunun ipini çekelim bakalım ucu kime dokunacak Erbaskan.
Söylediklerinde haklısın Alparslan. Lakin Gazze emirinin yolunu kesmek, elindeki tutsağı almak nasıl iştir kardeşim?
Süleyman, başımıza türlü işler ören Natık'ı bulmuşuz. Onu çekip almamak, başını gövdesinden ayırmamak olacak iş mi?
Beyim, Alparslan Bey'imin sözleri haktır. Ama içimi kemiren bir husus vardır.
Nedir içini kemiren Atabey? De hele.
Bu soysuzların en yüreksizi bile boynunu kesmekte. İmdi soysuz başının konuşacağı ve dahi konuşsa doğru kelamı edeceği nereden bellidir?
Sesin de buyruğun da bir yere ulaşmaz burada. Eniklerine buyruksuz iş görmemeyi iyi belletmişsin. Seni pençemden kurtarmak üzere dahi inlerinden çıkmazlar.
Mehdi Mektum'un gazabı üzerine olsun Alparslan. Sizin kuvvetiniz davamızın ateşini söndürmeye yetmez.
Senin canın tatlıdır bilirim. Ölüme başkalarını yollayanlar, başkalarının ölümüyle kendine düzen kuranlar korkak olur. Ama korkunun ecele faydası yok. Fedailerinin leşinden dağ yapıp seni de o dağın tepesinden sallandıracağım. Şimdi hiç yorulmadan bana yuvalandığınız inlerin yerlerini söyle. Ölüp de kurtulacağını sanırsan yanılırsın. Seni öldürmeyeceğim. Konuşana kadar bizimle yaşayacaksın. Ama her nefes aldığında canımı al diye yalvaracaksın. Ya da son nefesini vermeden ben sana söyletmesini bilirim.
Beyime öyle gözlerini dikerek değil, yerden bakacaksın. Soysuz. Beyim, bu itin boynunda bir şey vardır.
Sen Gazne Sultanı Mahmud'un mührünü o necis boynuna layık mı görürsün? Senin boynuna ancak Sultan Mahmud'un pusatı yaraşır.
Atabeyim, iyice bakasın şuna. Bir yerinde bir işaret var mıdır?
Yoktur beyim. Yalnızca mühür. Lakin ele almak ile hangi demir aşınır?
Belli ki bu bir kilidi açar.